Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin başrolünde yer alan güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem aşk dolu görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu çifti ve bu dizini çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve eğer bu tip videoların devamını istiyorsanız da mutlaka videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.